Grazie.
Çok teşekkür ediyor.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyor.
I giocatori se l'aspettano.
Yüreklerini ortaya koydular Sayın Cumhurbaşkanım.
Gracias.
Grazie, grazie. Teşekkürler başkan.
Çok çok teşekkür ediyor Sayın Cumhurbaşkanım.
Çok çok teşekkürler.
Anche lui ti ringrazia.
Tabii gelemiyorum çünkü birçok burada devlet işleri var.
Non riesco a venire perché abbiamo tanti e tanti lavori da fare al governo, però sto seguendo passo dopo passo la squadra.
Ama adım adım takip ediyorum. Ve bugün de tabii bütün heyecanımla yanınızdaydım.
E anche oggi, tutta l'emozione, stavo con voi con tutta la mia emozione.
Sono sicuro başkan, grazie.
Bu konuda eminim Sayın Cumhurbaşkanım.
Gracias, gracias.
Teşekkürler, teşekkürler.
Bu konuda eminim. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ti ringraziamo, ti ringraziamo.
Ve bütün gönlümle, her şeyimle sizleri kucaklıyorum.
Con tutto il mio cuore, con tutto quello che ho, sono con voi.
Sono sicuro, grazie, teşekkürler ancora.
Buna eminim. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Nasılsınız Cumhurbaşkanım?
Arda,
Hediye bekliyoruz.
Dinliyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
duran top olarak iki kornerde muhteşemdi.
Kaptan nerede? Kaptan?
Çok teşekkür ederim.
Adeta Merih'e aldı at dedin.
<laughs> Çok iyi vurdu Merih abi.
Ha fatto l'assist per me direttamente, gliel'ha toccato di metterglielo.
Merih de gerçekten kornerlerin hakkını verdi
Evet maşallah.
ve aldı attı.
<laughs> Çok güzel oldu Sayın Cumhurbaşkanım. Çok sağ olun.
Seni gözlerinden öpüyorum.
Sağ olun Cumhurbaşkanım.
Evet.
Dikkat edin kendinize.
Barış, bana bak, hemşerim olarak bugün senden ayrıca gol bekledim.
Merhabalar Sayın Cumhurbaşkanım. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi ben de
Orada adamı şöyle bir de savursaydın,
vallahi denedim de olmadı.
golü yapsaydın çok daha muhteşem olacaktı.
Son dakikadaki evet.
İnşallah bir dahaki maçta atarım ya Cumhurbaşkanım.
İnşallah. Bir dahaki maç zaten çok çok önemli.
Çok önemli.
Evet.
Hollanda'yla Berlin'de oynayacağız efendim.
Berlin, Sayın Cumhurbaşkanım, o stat 80 bin kişilik.
Evet. Ya oradaki Türkler orayı doldurur.
Evet, doldur efendim.
İnşallah. Cuma günü size söyledim Sayın Cumhurbaşkanım, geçeceğiz Avusturya'yı diye.
İnşallah.
İnşallah. Tüm takımı A'dan Z'ye,
Dalla A alla Z tutta la squadra.
kadro, yedekler hepsini tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Hepsini kutluyorum.
Congratulo tutti.
Grazie, grazie, teşekkürler, teşekkürler başkan.
Allah'ımıza çok şükür Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ olun efendim. 85 milyona güzel bir sevinç yaşattılar futbolcularımız.
Speriamo inşallah ci sentiremo presto.
Teşekkür ediyoruz hepsine.
Sayın Cumhurbaşkanım, hocamız diyor ki inşallah çok yakında da görüşürüz.
İnşallah.
İnşallah.
3 o 4 giorni, no?
İnşallah.
3-4 gün sonra inşallah.
Ben de yarın buradan Kazakistan'a gidiyorum. Herhalde Putin'le
Domani vado al Kazakistan
Evet.
galibiyeti kutlarız.
İnşallah.
e da
<laughs>
İnşallah.
lì festeggiamo insieme la vittoria.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Bütün futbolcularımızın gözlerinden öpüyorum.
Sağ olun. Sayın Cumhurbaşkanım, kupayı getirirseniz Cumhurbaşkanımıza gideriz dedim ben.
Rabbim başarılarınızın devamını versin. Şu anda
Hayırlısı.
Portiamo la coppa, andiamo dal Presidente della Repubblica.
eşim de yanımda. O da tebrik ediyor. O da kutluyor.
Allah razı olsun.
Dualarımızla yanınızdaydık.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Hürmetler.
Sağ olun.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Saygılar efendim. Hadi bravo.
İyi geceler.
Ya, hep beraber, hep beraber.